Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Umarım herkesin keyfi yerindedir. Python ile veri analizi eğitimimize kaldığımız yerden tüm hızımızla devam ediyoruz. Test istatistiği konusunda T ve Z yapılarını öğrendik ve en son videomuzda ise arkadaşlar T testinin birden fazla tekrarlanması durumunda ne gibi problemlerin ortaya çıkabileceği hakkında da bir bilgi sahibi olduk. Sonuç olarak arkadaşlar iki gruptan daha fazla bir grup yapısıyla çalıştığımızda T yapısını, yani T testi yapısını birden fazla çalıştırmak zorunda kalıyoruz. Ancak bunu çalıştırmanın da bir risk unsuru olduğunu sizlere anlatmaya çalıştım. Peki grup yapıları ikiden fazla ise ne yapacağız? Bugünkü konumuz bu. Konumuzun adı arkadaşlar ANOVA. Şurada e, tek yönlü ANOVA olarak yazan yapını aslında genel olarak tek yönlü ve çift yönlü olarak ayrılıyor. Burada onları yazmamışlar. Öncelikle bu videoda ANOVA yapısı nedir? E, biraz ona göz gezdirmek istiyorum. Şimdi şöyle isterseniz Wikipedia üzerinden açalım arkadaşlar. Biraz okuyalım. Ne diyor bakalım Wikipedia. Varyans analizi veya ANOVA, İngilizcesi Analysis of Variance sözcüklerinin kısaltılmışı şekilde yazılıyor. İstatistik bilim dalında grup ortalamaları ve gruplar içi, gruplar arası varyasyon gibi bunlara bağlı olan işlemleri analiz etmek için kullanılan bir istatistiksel modeller koleksiyonudur. Varyans analizi kullanılmaktayken belirlenmiş bir değişkenin gözlemlenen varyansı farklı değişim kaynaklarına dayandırılabilen varyans bileşenlerine ayrılır. Ne demek istediğini daha sonra konulara geldiğimizde anlayacağız arkadaşlar. En basit şekliyle varyans analizi birkaç grubun ortalamalarının birbirine eşit mi değil mi olduğunu sınamak için bir çıkarımsal istatistik sınaması olur ve bu sınama iki grup için yapılan test T testi sınamasının çoklu gruplar için genelleştirir. Bunu neden yap, yaptık aslında? E, alttaki cümlede de yazıyor hatta. Eğer çoklu değişkenli analiz için birbiri arkasına çoklu iki örneklemli T sınaması yapılmak isten, istenirse bunun birinci tip hata yapma olasılığını arttırma sonucu doğurduğu aşikardır. Ki bir önceki videoda da aslında bizim göstermek istediğimiz bu birinci tip hatanın şişme durumu. Yani eğer e, birden fazla <clears throat> iki örneklemli t-testi yapmak istediğimizde birinci tip hata artıyor. Bunu bir önceki videomuzda gördük.
Bu nedenle üç veya daha fazla sayıda gruplar için veya değişkenler için ortalamaların istatistiksel anlamlılığının sınaması ile karşılaştırılması için varyans analizleri daha faydalı olacağı gerçeği ortaya çıkmaktır arkadaşlar. Kısacası ANOVA yani varyans analizi bir parametrik test metodu olup ana kütle ortalamalar arasında farkın olup olmadığını sınamak için kullanılır diyor arkadaşlar tanım yapısındaki e, tanımı aslında aşağı yukarı biliyoruz. Yani bir önceki videoda neden varyans analizini kullanmak gerektiğini söylediğimde e, bu konulara zaten değinmiştik. Şimdi genel mantığı aslında tamamen aynı. Yani nasıl bir T testi ve e, nasıl bir Z testi yapısını kullanıyorsak biz e, işte mü bir ve mü iki, iki grup arasındaki ortalamaları veya iki değişken arasındaki ortalamaları istatistiki olarak analiz etmek istiyorsak ANOVA yapısı da yine aynı mantıkla çalışır. Yani bu ne demek aslında? Her test kendisine sahip olduğu, yani şöyle anlatayım ben size. Her testin bir görevi var aslında. Bu kadar basit. Bu görev tanımını bildiğimizde hangi testi uygulayacağımızı da çok net bir şekilde biliyoruz. Yani nedir bu? İki tane grubu ben karşılaştırmak istiyorsam ben bağımsız t-testi kullanmak zorundayım. Daha sonra bu bağımsız t-testinin varsayımlarını işliyorum. Eğer varsayımlar gerçekleşirse diye devam ediyorum. Ya da mesela oran testi. Oran testi de e, karşımıza oranlı bir datayla çalışmak durumunda kaldığımızda oran testi uyguluyoruz. Çünkü o testin görevi o. Aynı şekilde de ANOVA'nın da kendisine özgü bir görevi var arkadaşlar. Yani tamamen aslında bütün test istatistikleri konusunda mantık tamamen aynı. ANOVA yapısı bu. İkiden fazla grubu karşılaştırmak istediğimizde örneğin eğitim durumu, ilkokul, ortaokul, lise gibi mesela şu an kaç oldu? üç oldu. İşte üniversite dört, işte yüksek lisans beş, işte doktora altı. Bu altı grubun örneğin bir satın alma, bir ürünü satın alma tutumları arasında farklılık var mı yok mu inceleyebilmem için benim t-testi kullanamamam gerekiyor. Yani neden kullanmıyorum? Çünkü bir önceki videoda bunu anlattım. O yüzden ANOVA yapısı dediğimiz varyans analizi yapısı arkadaşlar bize bu analizi yapabilmemizi sağlayan bir test istatistiği. Şimdi ANOVA yapısı kendi içerisinde e, ikiye ayrılır arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi tek yönlü ANOVA dediğimiz bir ANOVA yapısı. Diğeri ise çift yönlü ANOVA dediğimiz bir ANOVA yapısı. Şimdi bu ANOVA yapılar arkadaşlar e, tek yönlü veya tek faktörlü de denebilir veya çift yönlüye çift faktörlü ismi de bazı ders kitaplarında geçmektedir arkadaşlar.
Peki nedir bu tek yön ve çift yön veya tek faktör veya çift faktör dediğimiz yapı? Buradaki yön veya faktör denilen kavram arkadaşlar şöyle isterseniz yazalım. Bağımsız değişken adetidir. Şöyle bağımsız değişken, altını tekrar çiziyorum. Bağımsız değişken adetidir. Şöyle yazalım. Şimdi bu bağımsız yapısını biraz şöyle açalım isterseniz. Daha önce de anlattım ama tekrar bunlar önemli olduğu için bu yani küçük gibi gözüküyor bu kavramlar ama gerçekten çok önemli. Bu kavramları doğru şekilde şekillendiremezsek e, maalesef doğru test yapısına da gidemeyiz. Hatalar zinciriyle karşı karşıya kalabiliriz. Şimdi örneğin bir T testi yaparken arkadaşlar bizim amacımız neydi? E, hatta örnek üzerinden gidelim. İşte bir satış adeti var. Bir ürünün satış adeti var. Şöyle yazalım. Satış adeti var. Ve biz de bunu bir değişkenin iki grubunun arasında bir farklılık var mı? Bunu ölçmeye çalışıyoruz. Örneğin cinsiyet. Geldim şöyle. Cinsiyet. Cinsiyet iki gruptur. Erkek ve kadından oluşur. Eğer ben şöyle bir soru sorarsam, kişilerin bu ürünü satın alma tutumları ya da alışkanlıkları erkekler ve kadınlara göre değişiyor mu? Yani erkekler mi daha fazla alışveriş yapıyor bu üründen, kadınlar mı daha fazla alışveriş yapıyor? Bu bir kırılımdır aslında. Buradaki kırılım yapısı erkek ve kadın gruplarıdır. Bunlar gruplar. Ancak bu grupları oluşturan yapıya da değişken adı verilir. Bu bir değişkendir arkadaşlar. Cinsiyet bir değişken yapısıdır. Eğer erkek ve kadın arasında bir farklılık ben test etmek istiyorsam o zaman bunları grup olarak tanımlayacağım. Bu da benim bir değişken yapım olacak. Peki yine aynı şekilde evli bekar da aynı örnek olarak verilebilir. Çünkü o da iki e, gruplu bir yapı. Şimdi buradaki erkek ve kadın yapısını oluşturan cinsiyet veya evli bekar yapısını oluşturan medeni durum değişkeni bizim için arkadaşlar bağımsız değişkendir. Şöyle yazıyorum. Bağımsız değişkendir. Şimdi T testine geri dönersek T testinin varsayımlarından bir tanesi bağımsız değişken yapısının kategorik bir veri olmasıydı. Bu ne demek aslında? Erkek veya kadın, evli veya bekar şeklinde kategorik, kategorik verilerden oluşan, yani grup yapısından oluşması gerekiyordu.
Onun karşılığında ölçmek istediğimiz ölçümler nedir? İşte satın alma e, alışkanlıkları. Bu ise bizim için mesela sürekli değişken olması lazımdı T-testinin varsayımına göre. Ve T-testinin varsayımında ne diyordu? Bağımsız değişken yapısı kategorik olurken sürekli değişken yapısı ise arkadaşlar bağımlı değişken yapısı, pardon, bağımlı değişken yapısı da sürekli olmak zorunda. Yani bağımsızlar kategorik, bağımlı yapısı da sürekli olmak zorunda. Şimdi bu aslında çok basit matematiksel bir ifade gibi düşünün bunu arkadaşlar. Şöyle yazalım. Satış adeti diyelim. Şöyle satış adeti eşittir iki çarpı medeni durum diyeyim mesela. Şöyle medeni durum. Matematiksel bir form aslında bu. Şimdi bunun bağımsız değişken olması ve bunun bağımlı değişken olmasının ana nedeni şu. Eğer medeni durumun değeri bir ise iki çarpı birden satış adeti iki olur. Medeni durum iki ise iki çarpı ikiden dört olur. Medeni durum üç ise üç çarpı ikiden altı olur. Bakın medeni durum değişkeni bağımsız. Yani değerini alabilmesi için başka herhangi bir değişkenden faydalanmıyor. Ancak satış adeti bir değer alabilmesi için iki, dört, altı değerlerini alabilmesi için bu buradaki medeni durum değişkenine bağlı. O yüzden satış adetleri bağımlı değişken olarak tanımlanabilir. Medeni durum yapısı ise bağımsız değişken dediğimiz bir yapı olarak kurulabilir arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken ana nokta grup nedir, değişken nedir? Bunların karıştırılmaması gerekiyor. Şimdi cinsiyet bir değişken ama içerisinde birden fazla grup var. Veya eğitim seviyesi bir değişken, bunun içerisinde bir grup yapısı açtığınızda birden fazla, yani ilkokul veya işte lise gibi içerisinde gruplar var. Biz bu yapıları işte T-testinde olduğu gibi bağımsız değişken olarak görüyoruz. Ancak bağımlı değişken yapıları ise tamamen sürekli bir yapıda olması gerekiyor. Yani içerisinde herhangi bir kategori olması bizim karşımıza bir problem olarak çıkacaktır. Yani kategorize şekilde olmaması gerekiyor. Örneğin satış adeti dediğim yapı iki tane satılmıştır, üç tane satılmıştır, yüz tane satılmıştır. Bir kişinin yaşı ondur, yirmidir, kırktır. Bakın bu bir sürekli değişken yapısı. Ama mesela yaşta işler değişebilir. Nasıl değişebilir? Mesela bir ankette e, soru soralım mesela kişi yaşınız dediğinde kişi yaşını on, yirmi, otuz şeklinde yazarsa bu bizim için sürekli bir değişken yapısıdır. Doğru mu? Ama mesela bunu e, kategorik değiş yapı olarak da alabiliriz. Nasıl alabiliriz? Yaşınız diye sor, sorduktan sonra kişilere şık veririz. Deriz ki yaşınız işte nedir?
yirmi ile otuz aralığında işte A seçeneği, işte B seçeneği işte otuz bir ile kırk arasında, C seçeneği işte kırk bir ile elli arasında, D seçeneği de ellinin üzerinde şeklinde bir soru sorarsak bakın buradaki de yaş, buradaki de yaş ama buradaki yaş sürekli olarak toplanmış. Yani sürekli değişken yapısında toplanmış. Ancak buradaki ise kategorize edilmiş bir yapı ve kategorize olduğu için bakın içerisinde bir, iki, üç ve dört tane grup var. Şimdi mesela bu şekilde toplanıp da mesela yine satış üzerinden örnek vermek gerekirse kişinin yaşına göre satışlarda herhangi bir değişiklik var mı diye soru sorabilirsiniz. Bakın burada yaş sürekli değişkenken burada artık kategorize edilmiş dört gruba ayrılmış bir değişken yapısını oluşturuyor. Ben örneğin yirmi ile yaşı yirmi ile otuz arasında olanla otuz bir ile kırk arasında olanın e, ürün talebiyle ilgili farklılık var mı diye sorarsam işte bu durumda buradaki yaş bağımsız değişken olur. Ama ben bu değeri işte on, yirmi veya işte boyunuz işte yüz yetmiş santim, işte yüz seksen santim gibi toplarsam bu benim için sürekli bir değişken yapısı oluyor arkadaşlar. Yani bunu niye anlattım? Değişken ve grup yapıları önemli. Bunların iyi ayırt edilmesi gerekiyor. Peki biz tekrar dönelim ANOVA yapısına. Ee, şimdi isterseniz şu tek yönlü varyans analizi yani tek yönlü e, ANOVA dediğimiz yapıya biraz bakalım. Şimdi ne dedik zaten? Bir çift yönlü ve bir de tek yönlü dediğimiz ANOVA yapısı mevcut arkadaşlar. Tek yönlü veya tek faktörlü dediğimiz bir yapıda artık faktörün bir bağımsız değişken olduğunu biliyoruz. Yani bir tane bağımsız değişken olacak. Örneğin işte medeni durum değişkeni bir tane. Bu medeni durumun içerisinde üç tane grup olabilir. İşte evli, bekar, boşanmış. üç tane grup. Bakın değişkende üç tane grup var. Karıştırmayalım. Bu üç grup olduğu için ben bu üç grubun üzerinden bir tane değişken yapısı oluşturuyorum. Bu değişkeni bir sürekli değişken yapısıyla yani bağımlı değişken yapısıyla bu gruplar arasında ortalama farkı aramak istediğimde işte o noktada ANOVA, daha doğrusu tek yönlü ANOVA yapısına gidiyorum. Tek yönlü ANOVA. Peki tek yönlü ANOVA yapısının Wikipedia'daki biraz şöyle okuyalım. Ne diyor? İstatistikte tek yönlü varyans analizi, kısaltılmışı tek yönlü ANOVA. İki örneğin ortalamaların önemli ölçüde farklı olup olmadığını karşılaştırmak için kullanılabilen bir tekniktir. Bu e, nasıl T testi, nasıl T dağılımını, Z testi normal dağılımı kullanıyorsa E, varyans analizi ANOVA'da F dediğimiz bir dağılımı kullanıyor arkadaşlar. Bu teknik yalnızca sayısal yanıt verileri, genellikle tek değişkenli Y ve sayısal kategorik girdi verileri kullanıyor. Zaten tek bir tane bizim için kategorik veri, yani kategorik verisinin oluştuğu değişken bir olduğu için. Bu ne demekti? Bağımsız değişken yapısı. İsterseniz şöyle biraz şurayı da açalım. Demek ki benim elimde bir tane bağımsız bir tane bağımsız değişken varsa, değişken ve bu bir tane bağımsız değişken en az üç gruptan oluşuyorsa, en az üç gruptan ve daha fazlasından oluşuyorsa, ben bunun üzerinden bu grupların ortalamalarını test etmek istediğimde tek yönlü ANOVA testini uygulamam gerekiyor. Tek yönlü ANOVA testini uygulamam gerekiyor. Örneğin sigara içme alışkanlığı üzerine kişilerin eğitim seviyesinde bir fark var mıdır diye bir soru sorarsak, sigara içme alışkanlık yapısının bağımlı değişken olarak tanımlamam gerekiyor. Bağımlı değişken olarak tanımlamam gerekiyor. Sigara içme verilerinde sürekli olarak sürekli olarak toplamam gerekiyor. Bunun karşılığında ise bağımsız değişken, şöyle bağımsız değişken diyorum. Bağımsız değişken yapısı da eğitim durumu ve bunlar kategorize edilmiş olması gerekiyor. Yani gruplandırılmış. İlkokul, ortaokul, lise gibi kategori edilmiş olması lazım ve bu kategori yani grup sayısının en az minimum üç olması gerekiyor ki ben ANOVA kullanayım. Eğer zaten iki ise ben T testini kullanabiliyordum arkadaşlar. Peki soruyu biraz daha değiştirelim isterseniz. Örneğin bu sefer de diyelim ki sigara içme alışkanlığında kişilerin eğitim durumları ve spor yapma sıklıkları üzerinden bir fark var mıdır diye sorduğumda ne olacak? Peki bu durumda dikkat ederseniz bir tane eğitim seviyesi dediğimiz bir yapı var. Eğitim seviyesi dediğimiz bir değişken var. Ve bu değişken minimum üç tane kategoriden oluşuyor. Yani gruptan oluşuyor. Peki soruya devam ediyoruz. Diğer tarafta da ne dedik? Spor yapma sıklığı. Spor yapma sıklığı. Yapma sıklığı. Bunun da minimum üç grup olması gerekiyor. Mesela ne diyebilir? Az, normal, Sık şekilde mesela üç tane gruptan oluşan veri toplamam gerekiyor. Ve bu da aslında spor yapmak isimli ya da spor yapma sıklığı isimli bir değişken oluşturdu. Bakın eğitim seviyesi bir değişken, spor yapmak iki değişken. Sigara içme sıklığı ise bir tane değişken. Sigara içme sıklığı bağımlı değişken iken, bağımlı değişken iken eğitim seviyesi ve spor yapma yapısı ikisi de bağımsız değişken. İkisi de bağımsız değişken. Ancak burada değişken, yani bağımsız değişken iki tane. Diğerinde tek yönlü ANOVA kullandığımda bağımsız değişken bir taneydi. Yani eğitim seviyesiydi. Şimdi burada eğitim seviyesi ve spor yapmak şeklinde iki tane oldu. Neden ayrı ayrı hesaplamıyoruz? Onu da zaten bir önceki videoda mantığını sizlere anlattım. Yani ANOVA yapısı tek faktörlü veya çift faktörlü. Diğer anlamıyla tek yönlü veya çift yönlü şekilde e, ikiye ayrılan bir yapı arkadaşlar. İşte biz en az üç grubu karşılaştırmak istediğimizde ANOVA yapısını kullanmak durumundayız arkadaşlar. Ancak ANOVA yapısı böyle basit bir test yapısı değil. İçer, içerisinde varsayımlarının dışında da arkadaşlar bazı testler yapmamız gerekiyor. Peki bu içeride kullanacağımız testler neden bize gerekiyor onu söyleyeyim. Şimdi en az üç grubu karşılaştırmak istediğimizde ANOVA kullanacağımızı biliyoruz artık. ANOVA bize sadece bu üç grubun birbirleri ile arasında fark olup olmadığını test eder. Yani örneğin şuradan tekrar bir temiz sayfa açalım birlikte. Şöyle geldim. Örneğin diyelim ki medeni durum ve bu medeni durum evli, bekar ve boşanmış şeklinde üç gruptan oluşuyor. Eğer bir sürekli değişken üzerinde bu grupların arasında e, ortalamaları üzerinden bir fark olup olmadığını test etmek istiyorsam ANOVA kullanıyorum. Ve tek yönlü. Çünkü tek bir tane değişkenim var. Tek yönlü ANOVA. ANOVA sonucunda bana gelen yapıya göre arkadaşlar ben şunu diyebilirim. Bu gruplar arasının ortalamasında bir fark vardır veya bir fark yoktur. Ama hangi gruplar arasında fark vardır, hangi gruplar arasında fark yoktur analizini ANOVA bizlere tek başına veremiyor. Örneğin evli bekar ya da evli boşanmış arasında mı fark var, yoksa bekar boşanmış arasında mı fark var? Şimdi toplu olarak farkın olup olmadığını ANOVA bizlere veriyor. Ama hangi gruplar arasında fark olup olmadığını ANOVA bize tek başına veremiyor.
Bunun için arkadaşlar post hoc dediğimiz bazı test süreçlerinden faydalanacağız. Şimdilik çok kafanız karışmasın ama post hoc yapısının ANOVA'nın içerisinde gruplar içi ortalamaları görebilmem adına yapmam gereken bir test yapısı olduğunu bilelim. Yani aslında tek başına bir test istatistiği gibi düşünmek yerine gruplar çoğaldığında, yani ANOVA testine ihtiyaç olduğunda ANOVA yapısıyla birlikte kullanacağım bir test yapısı arkadaşlar, post hoc yapısı. Yani post hoc yapısı aslında ANOVA'nın aksine ANOVA bizlere üç grubun arasında fark olup olmadığını verir. Ama hangi gruplar arasında fark olup ol, olup olmadığını bilebilmem için bu farklılığın kaynağına inmem gerekiyor ki post hoc dediğimiz yapıda bu farklılığın kaynağının içerisine giren bir test yapısı arkadaşlar. Şimdi genel itibariyle ANOVA yapısı bu şekilde. E, tek yönlü ANOVA ve çift yönlü ANOVA olmak şeklinde. Hatta ANOVA'nın tekrarlı ölçümleri için de var. Nasıl e, T testinin hani ön test, son testi ikiye ayırmıştık ya aynı grup için. ANOVA'da da aynı mantıkla. Bunun, bunun da sadece grup sayısı iki değil de e, üç şekilde başlıyor. Yani T testinin eşlenmiş halinin aslında ANOVA karşılığı bu. Tek yönlü tekrarlı ANOVA yapısı. Ama şimdilik bizim çözmemiz gereken nokta tek yönlü ANOVA ve çift yönlü ANOVA yapısı arkadaşlar. Şimdi ANOVA'nın genel itibariyle mantığı bu. Biz öncelikle tek yönlü ANOVA'yı işleyeceğiz. Tek yönlü veya tek faktörlü ANOVA'yı işleyeceğiz. Daha sonra da çift yönlü veya çift faktörlü ANOVA yapısını inceleyeceğiz arkadaşlar. Yine dediğim gibi kafanız karışmasın. Yavaş yavaş tane tane birlikte gerçek hayattan örneklerle devam etmeye çalışacağız. Ayrıca ANOVA yapısı ilerleyen süreçlerde bazı modellemeler kuracağız arkadaşlar. Örneğin işte regresyon modeli gibi basit bir model yapısını kurmamız gerekecek. Ve bu noktada da ANOVA dediğimiz analiz yapısı bizim için gerçekten hayati bir öneme sahip olan bir analiz yapısına dönecek. Dediğim gibi süreç bu şekilde işleyecek arkadaşlar. Öncelikle bir de şunu söyleyeyim. Ee, test istatistiklerinde öncelikle parametrik testlere gidiyoruz. Parametrik testler bitince sanki konunun böyle tekrar başına döneceğiz. Hani nasıl yapacağız? Non-parametriğe gideceğiz. Non-parametrik dediğimiz neydi? En başta söylediğimiz her parametrik testin bir non-parametrik karşılığı var. Ve ben sizlere hepsini olmasa da en sık kullanılan non-parametrik testleri, örneğin binom testi mesela. Binom testi ne diyor? Tek örneklem T testinin, yani en başta öğrettiğim tek örneklem T testinin Non-parametrik karşılığında kullanılması gereken bir test. Veya Mann-Whitney testi, bağımsız T testi, yani iki gruplu bağımsız T testinin karşılığı. Hangi karşılığı? Non-parametrik karşılığı arkadaşlar. Ve mesela Kruskal-Wallis işte tek yönlü ANOVA için kullanılan bir yapı gibi gibi bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Ee, konu bu şekilde ilerleyecek. Peki. Videoyu da çok uzatmayalım. ANOVA'nın mantığını ve nasıl işleyeceğimizi bu videoda sizlere anlatmış oldum. Bir sonraki videoda tek yönlü ANOVA yapısıyla sürecimize başlayalım arkadaşlar. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyelim efendim. Hoşça kalın.